Tamam, şu an netsin de. Çok güzel.
Şu arka planı evi görürsek iyi olur. Bu güzel yani.
Bir tane ikonik bir ağaç bulalım. NBC karesi gibi yani.
Evet. Yani mümkünse beyaz atlet olsun onlara. Çok da tatlı durur.
Dediğim gibi bu merdivenlerde de oturtabilir.
Böyle burada bir konuşsanıza Yavuz Hoca'yla. Şimdi bak böyle, bu güzel. Bu da güzel. Taktik veriyorlar ya.
Orada var bir sahne var.
Hani şöyle yap, şöyle yap falan.
Çocuklara gösteriyor. Orada da Erdoğan diyor ama hepsi gösterebilir.
Evet. Aferin. Final olarak herkese seyirciye poz veririz mesela.
Tamam.
Osman, oradan havalar nasıl?
<laughs> Ben çıkma fazla da sağlam değildir belki.
Çok iyi.
Bak gülümse biraz. Hah. <laughs> Aferin size.
Ben suyu yaptım ama.
Suyu mu yaptım? O da benziyor.
Pardon, tamam. Sıkıntı yok.
Ne oldu?
Batarya bitti diyecektim de kablosunu çıkmış.
Projektin var, projektin. Bir tane adam, Ben çok iyi biliyorum.
Projektini tam bilmiyorum ama.
Orada adam eski zamanına gidiyor.
Adam eski zamanında babasını görüyor hatta.
Babasını görüyor, konuşuyor.
Babasını
Demek ki gidilebiliyormuş.
Ama o film.
Film ne oluyor film olunca?
Geçmişe hiçbir şekilde.
Geçmişe.
Kesinlikle bence dönülebilir ya. Bir de mi?
2075.
2075.
Uçan arabalar geliyor. Bak burası kamera.
Nereden biliyorsun?
Kim söyledi?
Bir tane film var onda.
2075 değil, sen görürsün. <laughs> Yani çok güzel.
Isırmıyor mu bunlar, ısırıyor diyorlar.
Yok hocam.
Zıplıyormuş üstü.
Zıplar, ben korkmam ama.
Bana zıplama. Hadi bakalım.
Zıplayabilir.
Yok canım, Alperen daha uzun ya.
Hocam Allah çarpar bu arada.
Omuzları düşük.
Bence o daha uzun.
Bencesi yok abi. Direkt kafasının üstüne görüyorum.
Bir santim falan.
Ya.
Airbus bir de uçurursunuz siz hocam. Drone'u hiç sevmem. Sinemada drone'a karşıyım. Ama yönetmen Fatih Hoca olduğu için sonuna kadar full destek. Alperen daha yavaş koşabilir.
Ben nereye kadar koşuyorum?
Hani şey var ya.
Ha, oradaki evin oraya.
Ha, Alperen koş!
Sen mi koşuyorsun? Bir tane şu sallanıyor falan ya.
Şöyle. Hocam kamerayı verir misin?
Of. Ama çok güzeldi, eğlenceliydi.
Harika ya.
Biraz yorucu geçti ama güzel bir iş çıkacak diye düşünüyorum.
Gurur duyuyorum onunla.
Teşekkür ederim.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Zor biraz tabii, biz hep dans ettik, hiç konuşmadık. Hayatımızı dans ederek kazandık ya da yöneticilik yaparak. Konuşma zormuş ama zannediyorum başardık.
Heyecanlıydı. Böyle bir şey daha önce hayatımda yapmadığım için çok garip geldi. Birazcık zorlandım ama yapabildiğimi düşünüyorum.
Gel kızım, gel. At tane.
Gel.
Hocam bak, filmde çocuk var, köpek var, daha ne olsun?
Ödül almazsa döveriz zaten.
Hocam akşam bak silinmişsen intihar.
Hoppala. Tamam. Bana geçit vermedi.
İlk sahnede gördüğünüzde hisleriniz.
Nasıl önceden bahsediyorsunuz?
Balet eşi olmak da herhalde başka bir süreçtir. Bizim iki tane çocuğumuz var. Neredeyse yalnız büyüttü eşim onları. Çünkü turnelere çıkıyorduk sık sık. Eve bir hafta, 10 gün, 15 gün gelmediğimiz oluyordu. Ama herhalde keyifli bir tarafı da vardır eşim için. Ki daha sonra o da bizim kuruma katıldı. Bale sahne müdürü oldu.
Özellikle Kültür Bakanı desteğini belirtmemiz gerekiyor.
Ne yapacağız?
Geri döneceğiz.
Çıkamayacağız. Kaldık.
Polisi arayalım ya. Jandarmayı çağıracağım.
Sağdan mı gitsin?
Bence de daha yol... Daha deminki yol da aynı yere çıkıyordu oradan.
Herhalde.
Hayalet. Buradan gidelim mi macera?
Ayvayı
Devrim, ben umudumu kaybediyorum. <laughs> Doğru yola çıkıyorsun da uçarak çıkabilirsin. Otoban.
200 metre sonra sağa dönün.
Ya bırak sus diye 200 metre. <laughs> Uçuruma gidiyorduk az daha. Delireceğim ya, drone'u mu uçursak ne yapsak? Vallahi yolu bulmak için.
Sola dönün.
Ya sen sus ya, sen sus. Ağlayacağım.
Yine çıkamazsak bitti zaten.
Yok zaten hep aynı yerde dolaşıyor. Tamam. Eyvallah. Hadi kurtulduk gençler. Hayalet. <laughs> Rahat dedi sıcak.
Ölümden galiba kurtulduk.
Tamam bak çantaları iyi ağızlarına dikkat et. Objektifler falan gümbürdemesin. Bir de bundaki format uyacak mı?
Uyar. Temassızlık mı olur şu? İnanamıyorum. Onu böyle bastırıp sıkmalı.
Yavuz hocam.
Saatler çalışmıyor.
Camı açıp bir böyle elinizi falan uzatmanız mümkün mü yani?
Özgürlük.
Bakıyorsun abi. Kestik Nurullah. Şimdi abi yanlardan çekmemiz lazım.
Tamam sonra çık gel.
Tamam ileri götürün.
Çok fena çarptı, sen görmedin.
Çok sen görmedin. Araba çeksin.
Çıtıt diye eziyormuş.
Hiçbir şey yok. Çıtır. Gimbal'in kafa gitmiş. Yani beyni yanmış.
Geri gel şimdi.
Şimdi yan yap. Hayır hayır.
Dur dur dur.
Sen bir yerde dur. Sağdan soldan bir yerden. Olmadı.
Kestim dur.
Çabuk.
Isırıyormuşum gibi gözüküyor.
Bu eti yersin.
Tabii canım. Çorum'daki gibi.
Et Kuzu etidir değil mi?
Et kuzu etidir.
Fotoğraflara soruldu. iPhone'cular
Bizimkinden çıkmaz.
Cumhuriyet'in ilk yıllarında, hatta bir veya ikinci yılında da buranın okulu açılmış.
Bizim köyümüz malcılık, melalcılık, ekin ekmek. Bununla uğraşıyor.
Bir de bol bol baleci yetişiyor.
Oğlun sana benziyor.
Olabilir.
Soru soracağız sana.
Evet.
Diyeceğiz ki Erdoğan ve Ertan'ın baleye başlama hikayesi nasıl oldu? Ses akıyor.
Kayıttayım.
Erdoğan Bey, kayıt 1.
BALETLER Köyü 1973'te başlayan bir serüven. Yaklaşık 12-13'e yakın bale sanatçısı oradan yetişti. Anadolu'nun orta yerindeki bir kasabadan balet çıkması çok ilginç, enteresan. Teşekkür ederim Niğde Üniversitesi'ne, Fatih'e, Yavuz'a, size. Bununla beraber Anadolu'nun aslında ne kadar zengin ve kültürle dolu olduğu ortaya çıkacak.
Hem Anadolu'daki yetişen sanatçıların önemini vurgulaması, hem köyümüzden 10-11 tane baletin çıkmış olması ve bundan sonra da operalara, balelere böyle sanatçılar yetiştirebileceğimizin kanıtlanmış olması bakımından çok güzel bir proje diye düşünüyorum.
Bu enteresan bir konuydu. Her zaman birçok insana da anlattığımızda çok enteresan gelen bir fikirdi. Bunun gerçekten enteresan bir fikir olduğunu, aslında Anadolu'daki insanların ne kadar sanata destek olduğuna inanan siz sevgili arkadaşlarımla bu belgeseli çekmek harika bir duygu. Çok teşekkür ediyorum.
Sen şeyi biliyor musun figürü, hani konuştuysan şeyleri. Birkaç açılış sahnesi filmin. Birkaç figür yapacağım.
Ya bir kere çok iyi bir hikaye ama bugün Alperen'le de çalışmaya başladık. Çocuk hem yakışıklı hem yetenekli. Yani görsel olarak da çok iyi bir sonuç veriyor. Muhtemelen hayalimizdeki artık diğer görüntüleri de çektiğimizde ortalamanın çok çok üstünde bir belgesel olacağını ve bir de tahmin edeyim hadi. Hani böyle minimum 7 ödül ve 40 gösterim en az diyorum. Tahminim de buradan kayıtlara geçsin. Yazalım. Benim senden beklediğim şeyler şu. Mesela tişörtünü giydin ya.
O düzenleme
şu, tamam mı?
Çorabı çektin.
Biraz önce yaptığım ısınma hareketleri, şu hareketler falan.
Dans ederse bizim için çok ikisini dans ettir.
Aa, ederseniz muhteşem.
Babalar izliyor seni.
Yok ya, çok anlamayız.
Karşı karşıya geçiyor.
Bak. Yani üçümüz oturup niye alkışlıyoruz abi?
Bravo, güzel yaptın.
Yo, tam da iyi yapamıyor yani. <laughs> Bir durum yok şu anda.
Oyuncumuzun moralini bozma abi.
Ben bu arada daha fazla zıplamayacağım falan düşünerekten su içmeye devam ediyorum.
Yorma kendini, ışık göster, ışık göster bana. Biraz daha kaldırabilirsin.
Mücadeleye devam yani.
Yavaşla, çok hızlanma. Oğlum çocuk yetenek ya.
Yandım. Ben de arkaya saklasaydım da şu an korktum.
Yer sallanıyor.
Dansa başlıyorsun ışık yandıktan sonra. Yani dansını sen maksimum 5 saniye yap. Çünkü ben açı değiştirdim.
Evet, hazır.
Açılsın.
Açalım.
Evet.
Kameraya bak.
Bakma bak.
Bir dakika.
Evet. Şu an.
Kestim.
Tamamdır.
Nasıl bitiyor oyun?
Işık kapansın.